Merhaba değerli arkadaşlarımız. Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli arkadaşlarımız. Kütahya'nın dağlarından hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli dostlarımız, bugün size öyle bir ot tanıtacağım ki gerçekten dünyada eşi benzeri olmayan bir ot. Mor kekik arkadaşlar. Şu anda Haziran ayının ortalarına girdik ve mor kekikler Kütahya'nın dağlarında açmaya başladılar, büyümeye başladılar değerli arkadaşlar. Diğer kekikler de çok güzel ama bu mor çiçekli kekik arkadaşlar, dağ kekiği bambaşka şifası var sevgili takipçilerimiz. Her yıl bu yaylada köyümüzün dağlarından toplarız. Gene bu yıl da toplayacağız. Bu kekik bütün bakterileri öldürebilen bir ot, antibakteriyel, kan temizleyici, aklınıza ne geliyorsa hepsini bu mor kekikte bulabileceksiniz sevgili arkadaşlar. Gerçekten her evde olması gereken bir şey. İsterseniz baharat olarak kullanın, isterseniz çay olarak kullanın, isterseniz yağını çıkarın, kekik yağı, isterseniz kekik suyu olarak için. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi bu otun yapılabiliyor arkadaşlar. Bütün yaralarda, enfeksiyonlu yaralarda, mantarlarda, soğuk algınlığında, gripte, her yerde kullanabileceğiniz bir ot arkadaşlar. Her evde bulunması gerekiyor. Her insanın bu otu tanıması gerekiyor arkadaşlar. Hemen şöyle mor kekikleri size yakından göstereceğim. Yeni yeni açıyorlar. Şöyle mis gibi de kokarlar. Şöyle bakın sevgili arkadaşlar. Uzun uzun böyle salkım gibi uzar ve böyle pembe pembe çiçek açar değerli arkadaşlar. Mor kekik işte budur yani, dağ kekiği yani. Bunun diğer bir ismi ise yabani kekik olarak da bilinir veya kaya kekiği olarak da bilinir sevgili arkadaşlar. Genel olarak gri, yeşilimsi yapraklar ile odunsu bir bitki türüdür. Nane familyasına ait olan dağ kekiği çiçekli bir bitki çeşididir değerli takipçilerimiz. İçeriğinde yer alan timol dağ kekiğinin aktif maddesidir. Antifungal ve antibakteriyeldir. Bu özelliklere sahiptir. Dağ kekiğinin ne gibi faydaları vardır sevgili arkadaşlar? Başlıca faydalarını sizlere şu şekilde sıralayabilirim. Dağ kekiği kan basıncını düşürerek yüksek düzeydeki tansiyonu önlemektedir. Gene mantar enfeksiyonlarının ortadan kaldırılmasında etkilidir. Bunun yanında gıdaların uzun süre boyunca bozulmadan korunmasına yardımcı olmaktadır. Gene kronik enflamasyon gibi olan kardiyovasküler hastalıklarında engelliyor bu kaya kekiği arkadaşlar. Saç dökülmesini önlemektedir. Gene özellikle kolon kanserlerine karşı büyük ölçüde koruma sağlamaktadır. Gene mukusları yumuşatarak akmasını sağlamaktadır. Göğüs ağrılarının büyük ölçüde hafiflemesinde yardımcı olmaktadır.
Ateş düşürücü özelliğinin yanında gene egzama gibi cilt sorunlarının iyileştirilmesinde faydalıdır arkadaşlar. Saç kaybı bulunan deride saçların bir kez daha çıkmasını sağlamaktadır. Gene ağız boşluğu kanserlerine yakalanma riskini büyük ölçüde azaltmaktadır. Bronşit hastalığında çok çok etkilidir değerli takipçilerimiz.
Sevgili arkadaşlarımız, bakın böyle uzun uzun kök atar, pembe çiçek açar. Kaya kekiğidir bunlar. Pembe çiçekli kaya kekiğidir, dağ kekiğidir. En makbulü de, en kokulusu da, en şifalısı da budur sevgili arkadaşlar. Gerçekten muhteşem.
Tabii bu kadar faydası bu kadar değil değerli arkadaşlar. Daha çok faydası var. Mesela özellikle bayanların regl sancılarını azaltmaktadır. Gene kırmızı kan hücrelerinin hasarını tamir etmekte etkili olmaktadır. Sivrisinek sokmalarına karşı etkili olarak kaşıntıyı azaltmaktadır. Gene bunun yanında öksürüğe fayda sağlamaktadır. Bir sürü bunun gibi faydaları vardır kaya kekiğinin değerli arkadaşlar. Kaya keki sevgili arkadaşlar uçucu yağı özellikle öksürüğü iki açıdan rahatlatmaktadır. Kekik hem bir spazm engelleyici hem de iyi bir balgam söktürücü olma özelliğine sahiptir. Bu sebepten dolayı dağ kekiği sadece öksürüğü azaltmakla kalmamaktadır. Aynı zamanda da bronşal olan balgamı temizlemeye de destek vermektedir. Bunun yanında gene sevgili takipçilerimiz taş kekiğinin çok sayıda işlevi bulunmaktadır. İlk olarak görme yeteneğinin artırılmasına yardımcı olmaktadır. Taş kekiği yağda çözülebilen bir vitamin ve aynı zamanda bir antioksidan kabul edilen A vitamini açısından oldukça zengindir. Sağlıklı olan bir mukus zarını ve cildini destekleyebilmek ve koruyabilmek için gerekli olmaktadır. Böylece kekik çok daha iyi görmeyi teşvik etmektedir. Soğuk algınlığını, öksürüğü ve boğaz ağrısını tedavi etmektedir. Taş kekiği antiseptik ve antibiyotik özelliklerinde olup öksürük ve soğuk algınlığı için kusursuz bir ilaçtır. Taş kekiği ayrıca bronşit tedavisi için de kullanılmaktadır. Kekik yağı en kuvvetli doğal antimikrobiyollerden biridir. Bu sebeple değerli arkadaşlar boğaz ağrısının tedavisinde yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. Gene içinde karvakrol olan içeriği boğaz ağrısı için en önemli kabul edilen esansiyel yağlardan bir tanesi olmasının belli başlı nedenlerindendir. Taş kekiğini yemeklerde kullanabiliriz. Bunun yanında çay olarak içebiliriz. Gene baharat olarak köftelerimizde, et yemeklerimizde kullanabiliriz. Onun yanında kekik yağı yapabiliriz yaralarda kullanmak için. Gene kekik suyu yapabiliriz. Bunun gibi kekiği çok amaçlı her yerde kullanabiliriz. Sevgili takipçilerimiz, kekiği çay olarak tüketeceksek kuru veya yaş fark etmez. Bir fincanın içine bir miktar kekik atacağız ve kapağını kapatacağız. 2-3 dakika.
Demlemesini bekleyeceğiz. Demlenen kekiğimizi içine bal katarak veya sade olarak içebiliriz. Çünkü içindeki uçucu yağların dışarıya gitmemesi için ağzını kapatmamız gerekiyor.
Evet değerli arkadaşlar, sevdiklerinize böyle dağlardan kekik toplayıp götürün. Gerçekten en iyi iyiliği yapmış olursunuz. Bütün hastalıklara şifa olan bu dağ kekiğini arkadaşlar sevdiklerinize toplayın ve sevdiklerinize götürün. Gerçekten şifasını bilseydiniz bunun üstüne bile basmazdınız bu otların yani. O kadar şifalı değerli arkadaşlar. O kadar şifalı. Yani hani bir laf vardır. Altının kıymetini sarraf bilir diye ya arkadaşlar. İşte biz de bu otların kıymetini, biz de bu otları araştırdığımız için, fitoterapi okuduğumuz için arkadaşlar biz de bu otların kıymetini biliyoruz. Bilmeyenler sıradan bir ot gibi görse de bizim için altın değerinde bir ot bu. Mor kekik değerli arkadaşlar. Hem yağını yapabilirsiniz, hem çayını yapabilirsiniz, hem yemeklere katarsınız, baharat olarak kullanırsınız. Et yemeklerine özellikle çok şifalıdır arkadaşlar. Yani ben sevmiyorum, tadı iyi değil diyemezsiniz. Çünkü mükemmel bir tadı ve kokusu var arkadaşlar. Evet, bize bu kadar yeterli arkadaşlar şimdilik. Evet, belasız kazasız köye ulaştık. Ülker Hanım'la buluştuk. Hemen şu dağlardan toplamış olduğumuz kekikle renk atmadan, çünkü hava sıcak, hemen yıkayacağım.
<laughs>
Bak ısınmış bile zaten.
Suyu bir aç, suyu bir aç. Heh. Hani soğusun diye suyu aç dedim.
Tamam. Hı. Şöyle.
Evet.
Çamur yok bunlarda. Ben bunları hep uçtan topladım.
Hı hı, tamam.
Hiç çamur yok. Ama gene de tabii şöyle bir tamam.
Biraz kabarsın 5 dakika suda.
Tamam.
Hı.
Şöyle bir daha dolsun.
Hı hı.
Karıştırıyorum ki hani aralarında bir şey kalmaz. 5 dakika suda beklettik. Tozu toprağa gitti. Şöyle hemen süzgece çıkarıyoruz. Süzgeçte suyu süzülmesi lazım.
Ondan sonra gölgeye mi sereceğiz Şahin?
Ha, gölgeye sereceğiz Ülker Hanım.
Güneşsiz yere.
Ha?
Tamam.
Zaten ben mümkün oldukça köklerini almadım çünkü fazla hırpalamıyoruz çünkü çiçekler dökülmesin diye.
Tamam, çok güzel olur. Gır kekiği bu.
Gır keki Ülker Hanım. En şifalı olanı bu.
Çam kekiği değil.
Çam keki değil bak.
Allah. <laughs> Kokusu buralara geldi.
Evet. Evet. Tam zamanı şimdi bizim buralardaki kekikler. Şuna bak. Ne güzel.
Şimdi Şahin geldi, kekiği yıkadı mı ne yapacaksın?
Hemen bahçeye gireceğim Ülker Hanım. Yağmur yağmadan bahçeyi sürmemiz lazım.
Sürelim, iyi kötü karalayalım.
Evet, hemen bu kekler bozulmasın diye acele hemen bunları şey ettim de.
Ondan sonra hemen
Tamam, kalan yerden ben şey ederim, sererim gölgeye suyu süzülünce.
tamam cancağızım. Heh, olur.
Olur mu? Ha, sen hinci benim yapamayacağım işler var.
Tamam, aynen aynen. Heh.
Sürgü, şey bahçe sürülmesi.
Tamam.
O Şahin'in işi.
Tamam. Hemen geçiyorum ben.
Tamam, kalan yerden ben devam edeyim.
Tamam, hemen geçiyorum.
Hadi arkadaşlar, bana kolay gelsin. Şahin'e kolay gelsin. Görüşürüz bahçede.
Aynen.
Şahin şimdi çifte başlayacak.
Hı hı. Sevgili arkadaşlar, mor keki dağlardan topladık. Tabii çayını içmezsek olmaz. Şimdi Ülker Hanım'dan günün ilk kahvaltısını yapıyoruz. Kahvaltıyı cevizin dibine hazırladım. Şöyle suyumuz kaynadı. Görüyorsunuz kaynıyor. Bunu kapatabiliriz artık. Şöyle bir dal kekik atıyorum arkadaşlar. Şöyle tek dal bu. Mor kekik. Hemen kapağını kapatıyorum. Çünkü içindeki uçucu yağların havaya karışmaması için 3-4 dakika böyle bekleyecek. Ondan sonra içeceğiz arkadaşlar. Kurusundan da demleyebilirsiniz. Yaşından da demleyebilirsiniz. Gerçekten şu otun eğer değerini bilsek var ya, üstüne basmayız arkadaşlar. Dünyanın en şifalı bitkisidir bu kaya keki. Gerçekten antibakteriyel, bütün virüsleri öldürebilen tek ottur. Sizlere daha sonra videosunu atacağım arkadaşlar. YouTube'da orada izleyeceksiniz. Şöyle
Çok güzel. Nerelerden topladın Şahin sen bunları?
köyümüzün dağlarından, kayalardan topladım Ülker Hanım.
Kaya kekiği ayrı, çam kekiği ayrı.
Kaya keki ayrı, çam keki ayrı tabii ki. İkisi.
Bir de böyle 1 metreye ulaşan beyaz çiçekli kekikler var.
Kekin 40-50 çeşidi var ama en şifalı olanı bu kaya keki Ülker Hanım yani.
Tamam.
Bütün virüsleri, mantarları öldürebilen tek kekik yani.
Kaya kekiği mi?
Kaya keki, evet.